Merhabalar dostlar, ben Mehmet Fatih Karadeniz. Bildiğiniz üzere P U B G ve Valorant videoları çekiyorum. Bugün de arkadaşlar hani oyunda çoğu zaman denk geldiğimiz talihsiz anları sizlere göstermek istedim. Hani videolarımda. Ee, hileye öldüğüm zamanlar oldu, alana öldüğüm zamanlar oldu. Böyle güzel killer almışken hani öldüğüm zamanlar oldu. Onları sizlere göstermek istiyorum. Ben onlara hani yeni bir klasör açmıştım. Talihsiz anlar diye. Onlardan başlayalım isterseniz. Mesela üç numaradan başlayalım. Sonlarda biraz hani küfür falan oluyor ama idare edin artık. Mesela burada dokuz on kill almışım. Hani iki üç ekip arasında kalmışım. Karşıda sağda bir kişi, yukarıda birileri, solda da birisi var.
Tamam. A V M var bir tane.
Biraz ileri alacağım. Birisi A V M ile sıkıyor. Burada ben zaten dile getiriyorum bunu. İleri alıyorum biraz. Şimdi sol taraftakini indirdim. Şu yerde yatan birisi vardı. Benim arkamda kaldı. Burada bir ekip var. Hani sol, bu ekip soldaki ekibi bitirdi. Yukarıdaki ekibi bitirdi. Ben de sağdaki hani duvar dibindeki adamı öldürdüm. Yani bunlara bir nevi kolaylık yapmış oldum. Burada birisini indiriyorum.
üç. Bir kişi daha var bunlardan.
üç kişiyi şu an ben indirmişim. Soldan gösterdi kendisini.
Oo, ben biliyordum böyle bir şey olacağını.
Bunlar tam bir ekip. Bomba sallıyorum. Geri çekiliyorum. Çünkü hani tepkilerini tam olarak bilmiyorum. Arkadaşını kaldırmış olabilir burada. Ama bir nevi sağır ettim. İkinci bombayla da benim geldiğimi tamamen duymayacaklar artık. Yanlarına yaklaşıyorum yavaş yavaş. İçeri girdiklerini gördüm. Burada hani ilk başta indirdiklerim tekrardan karşımda. İki. Sağdan bir kişi, solda da bir kişi var.
Aa! Aa! Lan oğlum yapma şunu be.
Çok fazla tepki gösterdim, farkındayım. Ama hani gerçekten hak ettim ben onu.
Ya var ya, ayar oldum ya. İşlerinden geçtim adamların resmen ya.
üç kişiyi indirdim ve adamları ikinci kez indiriyorum. Ama adam, hani bir kişiyi öldüm yani. Çok kötü bir andı. Bir diğer arkadaşlar mesela şuna bakalım. Talihsiz anlar dört. Böyle sona doğru alalım. Evet şurada. Doğru. Bunu çok net hatırlıyorum. Şimdi ben school tarafındayım. Adamlar şeydeler. Hani Toki'lerdeler. Ben de gördüm bunu. School tarafından birisini indirip adamların üzerine rushladım. Adamlar aşağıdan direkt onların üzerine geleceğimi düşünerekten hala o tarafa doğru bakıyorlar. Bir arkadaş gördüğünüz gibi orada. Headshot attım. Bu düştü. Bu arada headshot göstermiyor bayılttığım adamı.
Bunu tamamlıyorum. Şimdi geldik en hani saçma yere.
Beni hala orada sanıyorlar. Bak adam o tarafa doğru bakıyordu.
Burada da ben dile getiriyorum. Hala orada düşündüklerimi.
Şu an hani uzakta olduğum için öldüm.
Bak adama headshot atıyorum bak.
Lan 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 lan! Lan oğlum! Headshot attım ben sana.
Çok net bir şekilde ben on, orada ona headshot attım. Hani yakın yani yavaşlatma modunda tamamen baktım ama adam ölmedi.
Headshot attım bak abi, ben headshot attım sana ya. Nasıl olur, nasıl ya?
Geçelim bir diğerine. Bu hangi mod bilmiyorum. Burayı da hatırlıyorum. Sağda bir, iki kişilik bir ekip var. Solda bir kişi var. Bu onlara ateş ediyor. Ben de onlara ateş ediyorum. Hani şu soldakini öldürüp onlara dönüyorum. Çok az bir geri alacağım. Burada adamı gördüm bak.
Gördüm.
Pencereden ateş edecek onlara. Direkt headshot. İndirdim.
Başka?
Karşıda iki kişi var. Buggy'li bir arkadaş, bir de gezen kişi.
Şimdi bu şunu sıkıyor.
Bak. Ateş ediyorum. Arkadakine değiyor. O an buggy ileri gidiyor. Arkadakine değiyor. Adam tekrar biniyor. Ateş ediyorum. Demire değiyor. Sağ teker. Ön sağ teker. Bu defa bu adam ateş etmeye başlıyor bana. Kısaca ben hani burada bayağı bir oyalıyorlar beni. Adamlara defalarca vuruyorum. Ama bir işe yaramıyor. Şu anda geçirdim. Şu an alan geldi. Ben adamların üzerine gidiyorum.
Alan var, alan alan.
Alandan dolayı ben adamın üstüne gitmek zorunda kalıyorum ve ölüyorum. Fazla tepki göstermişim. Bunu keseceğim.
Alanı unuttum ben ya. Öf!
Geçelim talihsiz anlar altıya. Şöyle ileri alayım hemen.
Nasıl bir topuk?
Burayı hatırlıyorum. Şimdi bir ekip var. Drop'a geldik biz. Şu arkamızda drop kaldı. Bir ekip aşağıda. Dörtlü bir ekip. Ben onları rushlıyorum. Hatta adamları iki, iki kişisini şeyde aldım burada. Drop'un yanında ikisini öldürdüm. Öldürdüm yani. Düşürdüm, öldürdüm. Adamları görüyorum şu an bak. Çok net bir şekilde. Burada bir tane bot geliyor soldan. Ben bota ateş ediyorum. Bak. Gördün. Botu öldürdüm bak. Bak buraya dikkat. Botu öldürdükten sonra bak. Ben çekildim.
Ben çekildim taşın arkasına ama adam yine beni vurdu. Hani orada şaibeli bir durum var ama nasıl olduğunu ben de anlamadım. Geçelim talihsiz anlar yediye. Bir alalım. Sanhok haritasındayım. Şimdi bu iki arkadaş aşağıda hani duruyorlardı. Ben onları birisini indirdim. Şurada birisini indirdim. İndirim. Hah, indirdim evet. Sonra yanlarına indim bak. Kıza da geçirdim yani bir kurşun geçirdim. Yanlarına indim. Rushlıyorum. Sağdan birisi ateş etti. Onu indirdim. Yani adamlara bir nevi destek olduğum gibi bir şey oldu. Ondan sonra içeri doğru kat ederken Defne bana ateş etti burada. Yo, arkadaşı da ateş etti. Tekrar arkadaşını indirdim. Defne kaldı. Yanlışlıkla ayağa kalkıyorum.
Defne öldürdü bizi ya.
Ve Defne öldürüyor. Geçelim bir diğer videomuza. Miramar haritasındayım. on üç kişi öldürmüşüm. Hayatta dokuz kişi kalmış.
Gelenleri onu.
Şimdi burada hani ben olayı hatırlıyorum. Burada bir ekip var. Arkaya iki kişi iniyorlar ve ben arada kalıyorum. Sola doğru kaçıyorum. Bak. İçeride adamı gördüm. Bomba salladım. Bombam benim tarafıma düştü bak. Adamların içeride olduğunu biliyorum. Genişten almak istedim. Sola doğru açılıyorum. Bomba attılar bu sürede. Sağdan birisi, aşağıdaki iki kişiden birisi drop'u aldı ve beni öldürdü.
Yapma, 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 yapma. Yapma oğlum, yapma ya.
Bu da böyle bir talihsiz bir anda.
Ya lanet olsun.
Şimdi buraya gelelim. on iki kişi almışım. Oyunun sonu hala.
Oo, dört yüz metre mi?
Ve alana ölüyorum burada.
Lan yedi. Ya.
Burada hani bildiğimiz e, geçen şey vardı. Hani bu tapınakta hile vardı. Arkadan giriyorlardı. O mesele, o olay. Ben hani şeyi tapınağı temizlemişim. Yukarı kalkmış tapınak. altı kişi öldürmüşüm. İçeri gireceğim şimdi. Sis atıyorum içeri. Bomba attım iki defa. Sağlı sollu iki kişiler bunlar. İçeri girdim. Adamlar duvarın kapının hemen sağında. Ve beni öldürüyorlar. Yani çok berbat bir bug'dı bu. Arka taraftan girmek. Hani emeklerimize gerçekten çok yazık ettiler o zamanlar. Kapatmadılar o bug'ı ta ki tapınak kalkana kadar.
Şey, altı kişi öldürmüşüm. Sağdan birileri rushlıyor bana. Ben burada iki kişiyi öldürdüm.
Tamam. Sakin.
Ondan sonra lootlamaya gidiyorum. Benim bak az önce konteyner vardı. Adam içeride bekliyormuş.
Ya yakınımdaymış.
Oradan vurdu beni.
Bilmiyordum ki ben senin bu kadar yakın olduğunu.
Bak şurada, şuradan benim, şuradan beni vurdu adam.
Sıkıntı yok kardeş. Bu kadar yakınsan hakkındır yani orman.
Böyle de diyorum sana.
De ben senin ayak sesini nasıl duymadım? O da bir saçmalık yani.
Gelelim hileye öldüğümüz o an. Arkadaşlar yine hani nasıl diyeyim, bu tapınak zamanlarıydı. İnmişim, yedi kişi öldürmüşüm ben. Neyse, sağdan bir ses gel geldi. Sağa doğru çıkıyorum abi. Tepede bak ateş ediyorum. Öldürdüm. Bak dikkat edin. Araç uçarak geliyor yukarıdan. Adam sağ koltuğa geçmiş. Oradan bana ateş ediyor. Bak şimdi. Ve öldüm. Bu da böyle bir hile işte. Şurada bak adamı tekrardan alayım ben göstereyim sizlere. Adam oradan karşıdan uçarak geliyor. Bak ben adamı indirdim. Burada. Bak uçarak geliyor. Dur sakin. Heh, gördünüz mü? Böyle iniyor yavaş yavaş. Aşağı doğru. Ve beni öldürüyor. İşte böyleydi arkadaşlar. Hani bugün sizlere böyle talihsiz anlarımı göstermek istedim. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız şuraya abone ol butonu ekliyorum. Oradan bana abone olabilirsiniz.